Günah işleyip bedelini ödemekten kaçabilirim. Bu şeytanın bize günahımızla ilgili söylediği yalanlardan biridir. Bu yalanı birçok farklı biçimde duyarız. Gerçek olansa şudur: günah işlemek tehlikelidir ve sonuçları vardır.
Dikkatli davranıyoruz, güvendeyiz.
Gerçek şu ki ektiğimizi biçeriz.
Bu büyük bir günah değil, bir şey olmaz.
Gerçek şu ki verdiğimiz tüm kararların sonuçları vardır.
Kendime engel olamıyorum.
Gerçek şu ki ateşle oynarsak yanacağız. Yakup 1. bölüme göre günah olgunlaşınca ölüm doğurur. Günahımızın bedellerinden kaçamayız. Ancak Tanrı'ya itiraf edip tövbe edebiliriz. Çünkü O bizi çok seviyor ve affetmeye, merhamet göstermeye hazır bir şekilde bizim yüklerimizle birlikte O'na gitmemizi bekliyor. Gerçek budur.